Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev yapımı dondurma deniyoruz. Şimdi bu Salih'in.
Benim.
Ya bu benim. Bu Salih'in.
Çıkmıyor.
Tövbe.
Çek.
Çekeyim. Hop. Tamam, bunu al. Şimdi benimki. Çıktı lan, hemen çıktı. Çok güzel. Aynı bir şey olmuş. Çok iyi ya. Ay bakkallarda satılan bir şey gibi tadı var tövbe. Hop. Böyle. Vallahi biz Algida'dan dondurma tasarladık. Biz bunu kadut, doğal kadut özünden yaptık.
İki malzemeli.
Evet. Ödemiş'ten kadutumuzu aldık. Buradan dondurma yaptık. Güzel mi? E, ona kaç? Ona on bence.
Onu onu.
<laughs> Daha fazla videolar istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Salih el salla.
<laughs>
<laughs>